Yarram.
Bir de böyle. Hadi bakalım. Bu ekipmanlarla ilk kez.
Ananı sikeyim ben düşüyorum
Çok iyi lan. <laughs>
<clears throat> Hadi bakalım. Şuradan biraz vursana. Vay be.
Sabah fabrika, akşam bu.
Kurt kocayınca köpeklerin diline düşüyormuş arkadaşlar.
<laughs>
Bunu koyma da Burak amcam kızmasın. Evet arkadaşlar, Yiğit'le Sapanca'da ikinci idmanımız. Yeni lokasyon burası. O kadar da yavaş olmana gerek yok da biraz daha şey yapabilirsin. Hadi oğlum. Aman dikkat et kardeşim.
Bu yirmi beş mi yirmi mi?
yirmi beş.
Slim olunca o <laughs> elli gibi hissettiriyor ya. <laughs>
Arkada da ne yazıyor? Zamanında orada Güran hocamın hediyesi. Tarafta King Cenk Koçak yazıyor.
Gerçekten mükemmel bir hediye.
Tabii ama mazide kalmış artık yazıları. Buradan Cenk'e selam olsun.
Evet. Hadi bakalım. Slim kaldırdığım set yapmış kadar etti zaten.
Bu var ya acayip bitiriyor adam ya. Tak çıkar tak çıkar. Cenk'e idmanda squat'ta buna yedi tane takıyorduk her bir tarafa. Tutuştan zaten o parmak ucundaki sinirler uyarılıyor ya, iptal oluyorsun yani.
Sonra set met kaldı mı?
Acayip bitiyorsun zaten.
<laughs>
yedi tane takıyorsun, iptalsin.
Çok fena ya.
Bir de söküyorsun, uykun geliyor zaten.
Bizim bizim.
Sen de oğlum. Uçur. Haydi çek. Sen de be. Devam. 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 Tamam.
Hiç gelmedi ya. <laughs>
Korktum onun bir yerine bir şey olacak diye gene. Vallahi.
Yok yok onu yönettim de. <laughs> Bayağı grindladık be.
Evet. Gayet iyiydi bu arada. Geldi yerde.
Ha?
Biraz da belki kafan şeyde olsa.
Yukarıda böyle.
Mesela strap olmasa bence basabilirdin.
Öyle mi diyorsun?
Strap'ın kötü bir etkisi var böyle şeylerde. Sırtı kullanmayı böyle sırtın sıkılığını kötü etkiliyor.
Olabilir ya.
Ben öyle düşünüyorum. Cenk de hep öyle söylerdi. O da mesela tercih etmiyor.
Evet.
Tutmak en iyisi.
Şu an iki yüz kırk beş vardı bence bugün.
Tabii canım, kesin vardı. Bence mesela daha bile ya belki tekrar denesen gelir yani. Bilmiyorum.
Öyle mi diyorsun?
İyiydi yani.
Bana da öyle geldi de işte o...
Bir ilk başta bir tereddüt ettin ama yerde. Ben bağırınca sanki devam ettin gibi geldi benim.
Yok be abi. Sadece pozisyon bozmamak için böyle kaldım gibi oldu.
Bilmiyorum, sanki böyle bir o zorlandığını alınca hmm dedin içinden. <laughs> Sonra
<laughs> Oğlum diyorsun zaten ya.
nasılsınız Kardo?
Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Deadlift bitti. Ben işte devam ediyoruz.
Yorumları alalım.
Deadlift iki yüz elli gelseydi güzel olacak tabii ki. Çok iyi gelmedi ama iki yüz ona back setlerimiz güzeldi.
Neredeyiz biz şu an? Bir de bundan bahsedelim.
Neredeyiz? Sakarya'dayız. Sakarya'da Tuna Sivas'ın yeni müstakil evinde. <laughs> Home gym'indeyiz. <laughs> Yeni işi vesilesiyle buradayız. Artık bir süre burada.
Artık burada mıyız?
Yani kampa gelip giderim ben. Bu adam burada.
Artık idmanlarımız burada mı bro?
Bu adam burada. Burada daha çok video için bana değil, adama biraz ısrar etmemiz lazım ki kanal açsın yani diyeyim.
Allah Allah.
Bir senin yorumları alalım ya.
Kardo güzel ya bence idman. Keyifli. Yani bu arkadaşlar bu evde ilk idmanlarımızdan bir tanesi yani. Daha yeni ayarlayabildik burayı. Yiğit de ilk misafirlerimizden. Deadlift attık. Ben zaten yeni yeni başladım tekrar. Benim için iyi yani, ağrı yok. İdmanlara devam. Yiğit'in de güzeldi bence.
Bizi besler belki. Bilemiyorum artık.
Böyle bir güzel. Ben iyi keyif alabilir miyim?
<laughs> Bir pro külliye versene kankam. Oo kankam ben hiç bahsetmiyorsun. <laughs> Hatırlıyor musun? Ha?
Kanka ben kötü galiba kankam.
Hoppa.
Ne diyorsun? Kaç sence R P?
Bence yedi ya. sekiz derdim bence. Ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Bana da öyle geldi.
yedi değil mi? Siz de tahminleri yorumlara <laughs> yazmak isterseniz tabii buyurun yani. Nasıl idmandı abim?
Güzeldi ya Kardo. Bunun sesinden duyulmuyor mudur acaba diye düşünüyorum şu an. Kıssak mı biraz?
Tamam.
Güzeldi Kardo bence. Sence nasıldı?
Ben on numara beş yıldız oldu düşünüyorum ya.
Keyifliydi bence. Valla evet, ben de aynı şekilde.
Tatminim yani.
Her şey yolunda gitti.
Keyifliydi, güzeldi. Deadlift, bench, squat.
Sakatlık yok, bir şey yok. Gayet güzeliz.
Şimdi bir karnımızı doyuralım ya.
Evet bakalım.
Döner ayranla kapatıyoruz günü.
Evet arkadaşlar, idman bitti. Şimdi yemek vakti. Yüklüyoruz. Sonra da uyuyacağız.
Aynen öyle.
Bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.